Evet, Nehirciğim için acemice tasarlanmış ev yapımı ve tamamen doğal. Yani hiç öyle onu mu yapayım, bunu mu yapayım. Yani dedim ya başlangıçta kek yapacaktım, çilekli. Derken böyle bir doğum günü pastası çıktı. İyi ki doğdun Nehir. Tabii pastacılar kusura bakmasın. O kadar mükemmel bir şey değil. Kendi çapımda işte eğlendim. Böyle bir şey yaptım. Tabii arkadaşlar bunun arasını siz krema da yapabilirdik aslında. Onu söyleyeyim. Şimdi burada bir N harfi yaptık. Çünkü ben bunu sonradan bir doğum günü pastasına dönüştürmek istedim. Nehirciğime sürpriz olacak N harfi. Nasıl yaptım acaba bu N harfini? Çok basit. Hadi düşünün bakalım. Merhaba canlar, nasılsınız? İyi misiniz? Gördüğünüz gibi bugünkü konseptimiz demiyoruz. Konsept diye bir şey yok. Ortam, uygunluk değil mi? Kırmızı, beyaz böyle. Kırmızı beyaz ne yapabiliriz acaba? Ne yapılabilir? Kırmızı beyaz şimdi bir yaş pasta yapacağız ki şöyle parmaklarınızı yiyeceksiniz. Ve kırmızı rengi tamamen doğal olacak. Nasıl yapacağız bunu? Haydi bakalım hep beraber tarifimize geçelim. Peki nasıl yapacağız? Bu kırmızı doğal rengi herhalde benim saçlarım gibi dermişim. <laughs> Ay benim saçlarım gibi deyince bir şey aklıma geldi arkadaşlar. Ne aklıma geldi? Karadeniz gezisindeyiz. Karadenizlerin bu şekildeki mizahi anlayışları diyeyim. Bu arada Karadeniz'e bütün arkadaşlara da selam olsun. O zaman benim saçlarım kısaydı. Evet, bu kadar uzun değildi. İşte yine böyle kırmızı. Dedi ki işte bir benzinlikte durduk. Ben duymadım. Arkadaş duymuş. İşte saçlar kırmızı. Ya diyormuş doğal yapısı mı acaba? Gerçi onların belki de espri değil de hani bize öyle gibi geldi. Çok güldük hani doğal mı kırmızı. Biliyorsunuz şimdi aklıma geldi <laughs> onlar. Çerkezlerde de kırmızı saç vardır aslında. Bende de Çerkezlik var ya. Tabii onlar da Gürcü, o taraftan Çerkez. O nedenle belki doğal diye dediler. Doğru, haklı olabilirler <laughs> yani. Evet, bu doğal yapısı Nereden gelecek arkadaşlar? Çilekten gelecek. Çilek reçeli yapmıştım daha önce. Kendim ve buzluğa kaldırdım oradan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunun için 4 tane yumurtamız var. Şöyle aslında yumurtalarım hep beyaz olurdu ama bu hafta da öyle kahverengi gelmiş. Neyse, böyle kırmızıya yakın diyelim artık. Böyle 4 yumurta. 1,5 su bardağı şekerimiz var. Şekerimizi görüyorsunuz. Onu kaldırmama gerek yok. Sonra bu da 1 su bardağı çilek reçeli. Bunu da şöyle ay yıldız yaptım. Türk bayrağı, yani konsept yok. Yani ortama uygun olsun diye. Sonra yine 2 paket kalbimizin içerisinde bizi kabartacak. <laughs> Şöyle kalbi kabartacak dermişim. Kabartma tozu var. Sonra arkadaşlar un, 2 su bardağı un koyacağız. Tamam, 2 su bardağı un. Şu doğal un, organik un diye aldım arkadaşlar ilk defa. Yani paketi ilk defa açacağım. Yoksa ekmek yapımında falan kullanıyorum. Çok memnunum. Tavsiye ederim bu unu. Evet, şurada. Ne dedik? 2 su bardağı un dedik. Ha arkadaşlar şunu söyleyeyim. Kek yaparken veya pasta, börek yaparken, tamam mı? Mutlaka ve mutlaka şöyle bir süzgünüz olsun. Şimdi göstereceğim. Şöyle tepeleme 2 su bardağı unumuz. Bir de bunda ekstra buğday nişastası var. Şöyle hangi marka alırsanız alın buğday nişastası. Ha bir de size tüyo vereyim. Böyle kekinizin falan güzel kabarması için ne yapın biliyor musunuz? Ne yapın? Mutlaka her keke bir yemek kaşığı bir nişasta koyun. Buğday olur, mısır olur. Mısır daha iyi oluyor. Mutlaka bir nişasta koyun derim. Evet, bu da bir su bardağı. Tamam, bunu da aynı şekilde koyduk. Şimdi arkadaşlar şöyle işte göstereceğim. Tamam mı? Mutlaka ve mutlaka şöyle bir eleğiniz olsun, eleyin. Neden? Un topak topak olabiliyor. Bakın şimdi elediğinizde göreceksiniz zaten. Böyle hani un eler gibi elediğinizde topaklıklar üzerinde kalacak. Tamam. O nedenle mutlaka bu şekilde eleyin derim. Şimdi malzemelerimizi şöyle kuş bakışı bakalım <laughs> ve şunu söyleyeceğim.
Üzerine krem şanti yapabilirsiniz. Kırmızı beyaz. Hani benimkisi biraz o nedenle şey olacak, kremsi olacak ama ya da şöyle söyleyeyim. Kremanın içerisine çok az krem şanti koymak istiyorsanız hani yağlı diye koymak istemeyebilirsiniz. Krema içinde arkadaşlar bir çay bardağı, şöyle onu da şurada görüyorsunuz, bir çay bardağı, evet, şeker, bir çay bardağı şeker, 2 kaşık, bu da çilek konseptine uygun olsun değil, uygunluk. <laughs> Evet, 2 kaşık un. Sonra bir yumurtanın sarısını alacağız. Diğer ikisi katılaştırıyor çünkü. Ve bir parça da şöyle tereyağımız var. Tamam. Evet, tereyağını eriteceğiz. Sonra unu kavuruyoruz. Topak topuk olmasın. Sonra şekeri koyun, karıştırın. Ve daha sonra da yavaş yavaş sütü ilave edeceğiz. Şimdi göstereceğim. Tamam. Şimdi şöyle bir kuş bakışı bakalım malzemelerimize. Evet, yeni açanlar olabilir dermişim. Tekrar edelim. Ne dedik? 4 tane yumurta dedik, değil mi? 4 yumurtamız var. Evet, 1 su bardağı çilek reçeli, doğal olması için renginin. 1,5 su bardağı şeker, tamam. Ve 2 su bardağı un, şu markayı tercih edin. Ve eledik ve 1 su bardağı buğday nişastası. Şimdi ilk önce yumurtalarımızı kıracağız. Daha sonra içerisine şeker, tamam. Kreması için yarım kilo süt, 2,5 bardak geliyor arkadaşlar benim bardağımla. Sizin bardağınıza nasıl bilemiyorum. Daha sonra 2 kaşık un ve daha sonra şeker, yağ ve yumurtanın da sarısı. Tamam. Ha, 2 paket kabartma tozumuzu da daha önce bu kısımda söylemiştik değil mi? Şöyle bu kısım kek kısmı. Tamam. Bu kısım da krema kısmı. Hadi bakalım. 4 yumurtamızı koyduk akıyla hepsiyle beraber ve 1,5 su bardağı şekerle hızlı bir biçimde bunu çırpacağız. Ben aslında camı tercih ederim ama cam çatlayabiliyor arkadaşlar. Bir kere çatlattım. O nedenle böyle bir kekleyeniniz olsun. Özellikle şu kısma bakın. 5 derecede iyice şöyle.
Gördüğünüz gibi iyice çırpıldı. 5 dakika falan çırpın arkadaşlar. Böyle köpürcükler olsun. Şimdi arkadaşlar şurada evet iyice karıştırdık. İsterseniz biraz daha karıştırın. Bakın şöyle iyice köpüklensin. Tamam. Şimdi şunu söyleyeyim. O kırmızı o kırmızı fark edilmeyebilir. İşte kırmızı beyaz olması <laughs> gerekir dermişim. Şimdi kabartma tozunu da üzerine eleyin. Tamam. İkisini beraber karıştırın. Ve bu sırada da fırınınızı 180 dereceye ayarlayın. Bir 10 dakika ısınsın. Tamam. Sonra da koyunuz. Bu arada da yağı erittik kreması için şöyle yavaş yavaş top top olmadan karıştırıyoruz. Şimdi böyle ben bir borcama aldım. Dikdörtgen borcama. Siz kareye de alabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Gördüğünüz gibi pembe. Ama şöyle bir şey. Eğer çilekle sadece rengi gelmezse o zaman bir fiske de gıda boyası atacağız. Çünkü çileğe göre değişebiliyor arkadaşlar. Hani kimi çilek bulunduğu ortamdan daha açık renk, daha koyu renk olabiliyor. O nedenle bir fiske de gıda boyası atabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Hadi bakalım fırına. Bakın top top olmaması için iyice karıştırın. Ve sonra da yavaş yavaş sütümüzü şöyle ilave edelim. Hatta biraz ocaktan alabilirsiniz de veya ateşini de kısabilirsiniz. Yavaş yavaş karıştıralım. Bakın iyice muhallebi haline getirdim. Bu sırada sütü ilave etmeden yumurtanın sarısını da ilave edebilirsiniz.